İyi günler indirim avcısı takipçileri, selamlar. A101 marketleri 27 Ağustos 2 Eylül arası gelecek haftanın yıldızları kataloğu çıktı. Katalogdaki indirimli ürünleri sizler için derledik. Aslı börek dondurulmuş fıstıklı soğuk baklava 400 gramlık 44 liradan satışta olacak. Torku tam yağlı beyaz peynir 1 kilogramı 75 lira. Rinso'nun toz deterjanı var 8 kilogramlık limon ve karbonatlı 85 liradan satışta olacak. Şahin dana kangal sucuk 220 gram 47 lira. Ahir tam yağlı taze toz peynir 1 kilogramı 79 lira arkadaşlar. Bozbey tam yağlı olgunlaştırılmış peynir çeşitleri var. Gurme inek peyniri 600 gramlık. 3 farklı lezzet 525 gramlık adet fiyatı 63,50. Baş tacı çemeni sıyrılmış dana pastırma 120 gramlık 28,50. Keyfe dibek kahvesi 200 gramlık 19 liradan satışta olacak. Pınar ayranın 1,5 litresi 16 lira arkadaşlar. Eti susamlı çubuk kraker 56 gramlık paket 3 lira. 10 TL ve üzeri alışverişlerinizde 2 tane üründe indirim var. Elseve şampuan çeşitleri 400 mililitreliği 25 liradan satışta olacak. Finish Quantum Ultimate bulaşık makinesi tableti 40'lısı 10 TL ve üzeri alışverişlerinizde 80 liradan satışta olacak. Zincir marketlerin indirimli ürünler kataloğunu hemen sizler için yayınlamaya çalışıyorum. Kanalıma abone olur, destek verirseniz çok mutlu oluruz. Bir sonraki indirim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.